Hocam selamlar. Atom fiziği anlatacağım. Modern fizik yetişmedi, saat 3.30 olmuş. Biraz sesim kısık olabilir, biraz hastayım. Öyle idare edin işte. Tamam, başlayalım. Şimdi ilk dalgalardan başlayacağım çünkü elektromanyetik dalgalar falan orada özellikler var ya. Dalgalarda bir dakika. Anlatmak için kopyasını çıkarttım. Şimdi dalgalarda çift yarıkta girişimde dalga boyu arttığı zaman aralık artacak. Uzaklık arttığı zaman aralık artacak. Yoğunluk ve aradaki hani yarıklar arasındaki mesafe arttığı zaman bu mesafe azalacak. Tek yarıkta da önemli bir şey var. Diğer kaynaklarda merkezi şey daha parlak diyor ama MEB kitabında bunu dememiş. Şeyde demiş. Fen Lisesi kitabında demiş ama Anadolu Lisesi'nde göremedim. Ya merkezi yarık ilk katı ama. Görsellerde mesela daha parlak ama bunu söylememiş yani. Ya da ben görmedim, bilmiyorum. Parlaklık şey işte Fen Lisesi MEB'de yazıyor. Tek yarıkta yine aynı mevzu. <clears throat> Gecenin bir yarısı. <laughs> Elektromanyetik dalgalar, elektromanyetik teori Maxwell tarafından birleştiriliyor. 3 tane ayrı şey. Gauss, Faraday ve Ampere. Elektromanyetik dalgalar sürekli birbirine ters yönde gidiyor. Hani bu C ilerleme yönü, bu elektron işte elektrik alan, bu da manyetik alan. Böyle bir eşitliğimiz var. Biraz yazı kötü olabilir. Yatakta yazdım. Şu anda yataktan anlatıyorum. <laughs> Sonra ışık hızının, mesela ışık hızını yoğunluk indisini, kırılma indisini arttırdıkça ışık hızını azaltabilirsin. Sonra atom modellerine geçiyoruz. Bu çıkıyor bak. Özdemir'de mi çıktı geçen. Dalton katlı oranları bulmuş. Sabit oranları da Proust bulmuş. Sonra bir element oluşturan atomlar, bunları web kitabından yazdım bu arada. Bir element oluşturan atomlar birbiriyle aynı iken başka element oluşturan atomlar farklıdır. Hani ben benim, sen sensin mevzusu. Mesela bu şeyi bilmiyor o yüzden. Hidrojen, döteryum, hani nötron sayısı bir fazla olan. Adını unuttum şu an. Thomson E bölü M oranını buluyor. Bunu Crookes tüpüyle buluyor. Crookes tüpü katot ışınlarını kullanıyor. Katot ışınlarıyla hani gönderiyor levhaya, sapma miktarından buluyor.
Millikan da E'yi buluyor. E'yi nasıl buluyor? Yağ damlası deneyiyle. Hani MG yüklüyor falan bunları. Eşitliyor. Asılı kalıyor. Katlar olduğunu buluyor. Oradan E'yi buluyor. Dolayısıyla M de çıkmış oluyor. Elektronun kütlesi. Bohr. Bohr'un varsayımları var. 3 tane mi? 4 tane mi? 3 tane. Varsayımlar üzerine açıklıyor. Bohr'un yetersizliklerine falan da geleceğim şimdi. 1. Elektronlar kararlı bir yörüngede atom çekirdeği etrafında ışıma yapmadan dolanır yörüngede. Coulomb, aynen. Coulomb kuvvetinin etkisiyle. İkincisi, açısal momentum katsayı numarası, hani çekirdek üzerinden 1, 2, 3, KLM diye gidiyor ya. Çarpı Planck sabiti bölü 2P, 2 pi. Yani açısal momentum sadece ve sadece çekirdeğe olan katmanla alakalı. Yani aslında bir bakıma uzaklık gibi. Sonra R yine aynı ya, bu kodlama gibi. Burada YKS fizik anlatıyoruz. Bilimsel olmayabilir, şey olmayabilir. Şu an benim yaptığım. Ya fiziğe ilgim var. Çap yapmak istiyorum fizikten falan. Ama yani şu an YKS fizik, o yüzden biraz içinden geçersem şey yapmayın. Yarıçap A0 sabitler. O yüzden önemli değil. Yarıçapımız hani elektron dönme yarıçapı, hani uzaklık gibi ya bu. Katmanın karesi ve kütle çekim. Hani sanki şeye benziyor. Proton sayısı bu Z. Hani sanki kütle çekime benziyor biraz, değil mi? N kare bölü Z. Sonra elektronun bağlanma enerjisi. Bu kinetik artı potansiyele eşit. Potansiyele eşit. Ondan dolayı baş katsayısı eksi. Normalde kinetiği artık artı. Potansiyeli eksi çünkü bağlanma enerjisi var. Bu eksi R. Bu da bir sabit. Z kare bölü N kare. Z proton sayısı, yani kütle çekime benzemiyor mu? N'e ben D dersem, uzaklık dersem, hani bu ikisinin kütlesi gibi. Elektronun kütlesi çok küçük, o yüzden protonu ikiliyorum falan. Z kare bölü N kare işte. Bunun uzun formülleri vardı. İspatlar falan. Üçüncü varsayım, elektron ışıma yapar. Yani foton göndererek bir alt seviyeye iner. Bu fotonun enerjisi de F dalga boyuyla ters orantılı. Bunlar sabit ya zaten. Yani klasik zaten bu. Dalga boyu artarsa F azalır. Enerji azalır. Sonra yaptığı şeyler. Yaptığı ışımalar. Bak burada çok güzel bir kodlama buldum. Çok unutuyordum bunu. Geçen yıldan beri.
Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, ya nasıl okunuyor lanet olsun. Hiç hatırlayamıyorum Özcan Aykın'dan. Brackett işte. <laughs> Biz Türkçe okuyalım. Hocam ilk sadece aslında önemli olanlar bunlar. Bunlar çıkıyor sadece. Lyman mor ötesi ışıma yapıyor. Enerjisi en kuvvetli olan, en fazla olan. Balmer görünür ışıkta ışıma yapıyor. Paschen yanlış mı yazdım? Kızılötesi ışıma yapıyor. Bunlar daha da düşük enerji zaten. Bak bunun kodlaması Lizbon Paşası birden puf. Aslında önemli olan Lizbon Paşası. Böyle aklını tutabilirsin. Bunlarda şey var işte, permütasyonu buluyorsun. Elektronla kaç şekilde temel seviyeye inebilir. Sonra hocam Frank Hertz deneyi bu elektronun kuantumlu olduğunu, bu katmanların şeyini buluyor. Cıva buharı ile yapıyorlar deneyi. İşte böyle gidiyor. Belli değerlerde iniyor, tekrar çıkıyor falan. Böyle bir şey. Foton eşikten çok olabilir. Artan elektron. Ha bu şey. Elektron gönderiyoruz. Uyarmada foton eşikten çok olabiliyor. Ya o asıl mevzular hani yok eşit olacak. Elektron eşit olmayabilir yoluna devam. Bunlar basit zaten. Bu hani daha en azından kaçabilir. Foton eşik enerjisinden fazla olabilir. Artan enerji elektron yükleniyor gidiyor yani. Bohr elektronların dalga özelliğini yok saymıştır. Bohr'un eksikleri ve alt spektrumları açıklayamamıştır. Hani hidrojenin alt spektrumlarını böyle böyle ama civada daha farklı oluyor falan. Birden fazla elektronlu elementleri şeyini açıklayamamıştır. Sonra modern atom teorisine geçiyoruz. Modern atom teorisindeki adamlar. Louis de Broglie madde ve maddeye eşlik eden dalga. Bu daha sonlarda var özellikle. Aynen, eşlik eden dalga. Momentum ile ters orantılı. Yani sen ne kadar hızlıysan sana eşlik eden dalga da o kadar enerjisi büyük. Ya bu da işte dalga boyu. Hani asıl mevzu enerji büyükse dalga boyu küçüktür gibi. Dalga enerjisi, dalga boyu küçük. Dalga boyu yazmak yerine niye lambda çizmedim? Heisenberg bir elektronun aynı anda momentum ve konumu tam doğrultuda, tam doğrulukta hesaplanamaz diyor. Aynen biz de bunu yazmışız.
Ve Schrödinger kedisi olan adam. <laughs> Kedisini öldüren adam. Elektronların kesin yörüngeleri değil de orbitalde olasılık dalgası, hani bulunabileceği yerler bilinebilir. S orbitali, P orbitali. Bunlara da bulunma yerlerini hesaplarken olasılık dalgasını kullanıyoruz. Ya bu kurduğu denklemde dalga denklemi. Ya bunlar genelde ayrıntısı çıkmazdı. Modern atom teorisinde önemli olarak çıkar. Bu adam çıkar genelde. Neyin çıkıp çıkmayacağı önemli değil lan. Bu kendime not. Şu an popüler yapmıyorum. Sonra hocam Türkler. Fezai Gürsey, diğerleri de askeri. Kurşun Barut. Kurşunoğlu ve Barut. Onlar çok çıkacağını sanmıyorum. Hep kitabını ayrıntılı yazmamış çünkü. Sonra modern atom teorisindeki unutabileceklerim. Yani ne bileyim. Diğerlerini zaten herkes bilir. ML manyetik kuantum sayısı orbitalin yönelimini gösterir uzaydaki. MS spin kuantum sayısı ise dönme yönünü gösterir. Hani artı 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2. Bir orbitalde bir tane olduğu zaman sıfırlanıyor falan. Yani. Tık tık. Evrenin genişlediğinin kanıtı. İşte Big Bang parçacık fiziği ünitesine geçtik şu an. Şeyden sonra, atom şeyinden sonra, atom fiziğinden sonra. Burada kızıla kayma Doppler etkisiyle bizden uzaklaşıyorlar. Bundan dolayı kızıla kayma var. Ama bize yakınlaşanlardaysa mora kayma mı denir artık? Ne bileyim. Andromeda galaksisi mesela bize yaklaşıyor, o yüzden kızıla kaymanın tersini gözlemliyoruz bunda. Ve evrenin genişlediğini kanıt olarak kozmik mikro art alan ışıması. Bu üçte de bir soru çıkmıştı. Bunun sebebi süpernova diye. Hayır değil. Yani bu evrenin başlangıcındaki hızlı bir şekilde ısınmadakinden. Şimdi atom altı parçacıklar, en çok karışabilenler, en çok çıkanlar. Parçacıklar spin durumuna göre ayrılıyorlar. Fermiyonlar ve bozonlar. Spin durumunda fermiyonlarınki kesirle 1 bölü 2, 3 bölü 2 gibi. Bozonlarınki ise tam sayı. Bozonlar kuvvet taşıyıcısıdır abi. Kuvvet taşıyıcısı. Bunlar kesirli fermiyon. İlk kuarklara, işte fermiyonlara bakalım. Fermiyonlar, kuarklar ve leptonlar olmak üzere ikiye ayrılır. Kuarklar, yukarı kuark, aşağı kuark, tılsımlı, üst, acayip, alt. Bunlar genelde çok çıkmıyor ama yukarı ve alt hani nötronu ve protonu oluşturduğu için çıkıyor. U kuark ve D kuark da geçiyor. Up, down. Diğerleri de hani stranger, bottom falan, top öyle şey. Bu T'ydi galiba. Bu D'ydi. Yok bu D bu. Bu B.
Tılsımlı bu T, S. Şunu hatırlayamadım. Böyle işte. İki tane yukarı, bir tane aşağı proton oluşturur. İki tane aşağı, bir tane yukarı nötron oluşturur. Umarım yanlış söylemedim. Bu artı bu eksi diye hatırlıyorum ama. Leptonlar elektron, müon, tau ve bunların işte elektron nötrinosu, müon nötrinosu gibi. Böyle. Şimdi bozonlara bakalım. Gluon, foton, Z bozonu, V bozonu ve Higgs alan bozonu. Higgs alan bozonundan başlayalım en son olmasına rağmen. Maddelerle etkileşimi sonucunda kütleleri oluşur. Hani Higgs alan bozonu evrenin her yerinde var. Eğer yani şeyler bununla etkileşirse kütleye sahip olur. Mesela fotonlar kütlesiz çünkü Higgs alan bozonuyla etkileşmiyor. Ama bunlar kütleliydi. Öyle hatırlıyorum. Gluon güçlü nükleer kuvvet, hani yapıştırıcı glue. Deneysel olarak gözlemlenememiş. Deneysel olarak gözlemlenememiş. Bir dakika. Deneysel olarak gözlenemeyen graviton, kütle çekimi oluşturan. Kütle çekim en zayıf kuvvettir. Gluon güçlü nükleer kuvvet oluşturuyor. Deneysel gözlemlenmiş. En güçlü kuvvet, etki alanı çok dar, çekirdek kadar. Foton elektromanyetik kuvvetin temelini oluşturuyor. Kütlesiz, ışık hızında. Bunların kütlesi var mıydı? Bunlara bakalım. Z bozonu, V bozonu zayıf nükleer kuvveti oluşturuyor ikisi. Zayıf nükleer kuvvet çekirdeki radyoaktif bozulmalara sebep oluyor. Bu TYT fizikte de var. V ve V kuarkların türünü değiştiriyor. Yani nötronun protona dönüşmesini, yani beta ışımasını yapmayı sağlayan kuvvet de zayıf nükleer kuvvet. Dediğim gibi varmış bunların şeyi. Yanlış hatırlamıyormuşum. Lanet olsun, yanlışlıkla kaydı durdururum. Bunları birleştirmekle uğraşacağım şimdi. Dediğim gibi bunların kütlesi var. Bunlar çünkü bunun etkileşime giriyor Higgs alanıyla. Devam edelim. Baryonlar 3 tane kuarktan oluşuyor. Proton, nötron ve diğer işte sigma, lambda falan gibi gidiyor. Proton ve nötron en zayıf şey, en zayıf değil, en hafif baryonlar. Sonrasında mezonlar var. İki tane kuarkın birleşmesiyle oluşuyor. Kararsızlar. Anında bozuluyorlar. Piyon ve kaonun bunu en son geleyim. Hani bozulması bunlara göre atmosferden atınca normalde yere ulaşmaması gerekiyor ama bunlar kendi göreceli zaman falan yere ulaşabiliyorlar. Ama burada anlatmayacağım bunu.
Ve bunların antisi. Bu bir tane bir şey ve onun antisiyle. Buraya ne yazdım? Sonra hocam onu geçelim. Radyoaktivite. Radyoaktivitede 20'ye kadar nötron bölü proton oranı 1 olması gerekiyor. Mesela buna uymayan karbon 6 12 çok kararlıdır. Ama karbon 6 14 müydü ne? Karbon. Neyse işte bu mesela kararlı değil. 20 ile 83 arasında N bölü P, nötron bölü proton oranı 1,5 olması gerekiyor. Hani şöyle bir grafik var ya. Şöyle gidiyor. 20'ye kadar okey. Sonrasında böyle sapıyor biraz. 83'ten sonra hepsini radyoaktif. Kurşundan sonra yani. Sonra bu elementlerin kararlı hale geçme yollarına bakalım. Alfa parçacığı bozunumu yapabilirler. Alfa parçacığı helyum çekirdeği. 2 proton 2 nötron salıyorsun. Hani bu sayede biraz daha yaklaşıyorsun o orana. Çekirdeği fırlatırlar. Kağıt ile durdurulabilir. Çünkü büyük bir çekirdek yani. Sonra beta parçacığı bozunumu. Beta bozunumunda bak benim bir şey düşünüyorum. Ortaokulda mı öğrendik bu nötron proton falan? Nötron kütlesi protondan biraz fazladır. Ben ne diye düşünüyordum? Proton artı elektron nötron oluşturuyor diye düşünüyordum. Ya tabii böyle bir şey yok. Ama burada da işine yarıyor bak. Burada ne yazıyor? Alüminyum folyo durdurulabilir. Kağıdı geçiyor ama alüminyum folyoda duruyor. Beta eksi nötrondan proton ve elektron. Yani nötron bir tane protona dönüşüyor. Bunun sonucunda elektron ve antinötrino parçacığı salınıyor. Hani hocam biz ne demiştik? Böyle bir eşitlik kurduk ya. Nötron protona dönüşünce bir tane de elektron çıkmak zorunda işte. Elektron çıktığı için de beta eksi. Akılda tutman gerekiyor bunu. Ezberleyemezsin çok fazla. Motomot. ESŞ de diyordu bunu yani. Beta artı parçacığı protondan nötron çıkıyor. Ama bak eksik var. Elektronu karşıya atacağım. Eksi elektron nedir? Pozitrondur. İşte pozitron çıkıyorsa artı. Sonrasında gama ışıması. Bu biraz garip. Bunu yani garip. <laughs> Kurşun levhalara durdurulabiliyor. Enerjisi çok yüksek. Gama fotonu çıkarıyor. Gama fotonun yanında beta parçacığı, elektron ve elektron nötrinosu çıkıyor. Böyle işte atom enerjisini azaltarak uyarılmış atom kararlı hale geçiyor. Fisyon, ayrılma bir tane var. Yani bir taneden ayırıyorsun bunu. Atom bombası. Füzyon bak bu kümelerdeki birleştirme işaretine benziyor. İki tane hidrojen atomunu birleştiriyorsun. Hidrojen bombası. Böyle hocam bu kadar.
Çalışmaya devam.